Yalnızlaşma. Yalnızlığıyla oynayan çocuklar gördüm. İncetilmiş kediler kadar ürkek. Babaları sürgün edilmiş. Hayatları okunaksız, günleri kılçıklı, hepsi akşamsız. Hepsi doğarken yorulmuş. Onlarla büyüdüm kayanın çatlağında. Geceleri yıldızlarla oynaştık, sevgiliydi ateş böcekleri. Yakışıklıydı kurduğumuz düş, diğeri başlardı birini yaşayınca. Öfkemiz kıvamında birazdan bağıracak iyi arkadaştık sırtımızı koruyan aşka. Birbirimizi sarınarak yürümek de güzeldi. Bizim için ölenlerin koluna girip, <clears throat> kent gıcırdıyor şimdi, dilimizde kuş sesleri. Ellerimiz ipekten ama bize dikendi dokunduğumuz. Gene de ağzımızda Yasemin kokusu. Yağmur olduk döküldük, konuştuk seller gibi. Demek ki çağrımızı duymak istememişler. Kimse gelmedi. Koynumuzdu buluşacağımız yer. Salondayız, yanımızda utangaç 3-5 hayalet. Birkaç kişiyiz, Orhan Veli'ye konuk. Görülmedi derimize çizdiğimiz afişler. Bilmek yetmedi buğdayın rüzgarını. Gelenimiz yok, insanı kime anlatacaktık? Bu kadar.